Sıra sende on bir ile senin sorunla cevap karşılaştırma sorusuyla devam ediyorum arkadaşım. Sorumuzu hemen okuyalım. Benim sevdiğim bir soru tarzı. Elindeki kolonyanın önce altıda birini, daha sonra ise üçte ikisini satan Emine'nin geriye dört litre kolonyası kaldığına göre kolonyanın tamamı kaç litredir? Şimdi burada yapmamız gereken çiz çöz. Ben çiz çöz yapacağım. Şıklardan da giderim, değer de veririm. Hepsini yaparım. Yapalım mı? Hadi onlardan da biraz yaparız. Tamam mı? Değer verme yaparız. Evet. Şimdi ne yapacağım? İlk önce elimdeki kolonyanın altıda biri dediği için ben bu kolonyayı ilk önce altıya bölmeliyim değil mi? Evet. Şöyle altıya böldüm. İlk önce altıda biri dediği için hemen bir kutucuğu tarayacağım tabii ki. Bakın altı kutucukta bir kutucuğu tarayacağım. Bitti. Daha sonra ise üç kutucukta iki kutucuğu tarayayım konuşabilirsem. Bakın üç kutucukta iki tanesini taramalıyım. Bende üç tane yok ki. altı tane kutucuk var. E, üçte iki ise bakın iki katına çıktıysa bu da iki katına çıkacak. Yani altı kutucukta dört kutucuğu tarayacağım. Evet, hemen dört tane kutucuk. bir, iki, üç, dört. dört tanesini tarıyorum. Geriye kaç litre kolonyam kalmış? dört litre kolonyam kalmış. Onu da şöyle kocaman yazacağım. Hoppa, dört. E, bitti soru. Tamamı kaç litredir? Tabii ki bu dört litre ise arkadaşlar artık bildiğiniz üzere bütün kutucuklar dört litredir. Yani altı kere dörtten yirmi dört litredir kolonyanın tamamı. Basit değil mi? Güzel. Başka bir yoldan daha çözecektik. Değer vermeden çözecektik değil mi? Hemen değer verme yapalım. Şimdi çocuklar vereceğim değer mutlaka kaçın katı? Bakın kolonya altıya bölündüğü için ben buraya altının katı bir sayı söylerim. Doğru değil mi? Kaç litre olsun bu kolonya? Hiç önemli değil. altının katı bir sayı verin. altı olsun. Hadi diyelim ki benim kolonyam altı litre. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Doğrudur, yanlıştır, hiç önemli değil. Şıklarda altı olup olmamasının da benim için önemi yok. Bakın çünkü hemen soruyu çözeceğim. Şimdi soruyu da uygulayalım ve kırmızı kalemimi aldım. Önce altıda birini. Ben altı litre bir kolonyanın önce altıda birini satarsam bir litre satarım. Uzun uzun yazacağım. Doğru mu? bir litreyi sattım. Peki sonra üçte ikisini. altının üçte ikisi nedir? altıyı üçe bölün. iki, iki ile çarpın dört. Sonra da ben dört litresini sattım. Tamam. Peki geriye kaç litre kolonyam kalıyor? Bunları bir toplayalım bakalım ne kadar satmışım. Ben beş litre kolonya sattım. Peki geriye benim kaç litre kolonyam kalıyor? E, altı litre vardı. beş litresini sattım. Geriye bir litre kolonyam kaldı. Tüh. Kaç kalmasını istiyordum ben?
dört litre kalmasını istiyordum. E o zaman bunu dört ile çarparım. Değil mi? Bunun bir litre kalmış. dört litre kalmasını istiyorsam dört ile çarparım. Demek ki benim verdiğim değeri bu altıyı dört ile çarpmam lazım. İşte bu kadar. Benim bulduğum buradaki cevap yanlış. Tabii ki bilerek yanlış yapıyorum burada. Doğru cevabı bulmak için altıyı da şöyle çarpı dört diyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki yirmi dört litredir. Bu değer vermenin mantığını ben çok seviyorum. Bir tane bilerek yanlış bir değer veriyorum. bir çıktı. Tüh, dört çıkacaktı. E, bunu biri dört yapmak için dört ile çarparım. Bitti bu kadar. Bakın biri dört yapmak için üç litreyle toplamam. Yani katını çıkaracağım. Kaçla çarparım? Siz ona bakacaksınız. biri dört yapmak için. sekiz çıksaydı burası ne olacaktı? E, sekizi dört yapmak için ikiye bölecektim. Tamam mı? Ya bölme ya çarpma. Genelde çarpma çıkar arkadaşlar. biri dört yapmak için dört ile çarptım. Bitti. İşte bu kadar basit. Ee, şıklardan gitmeye gerek var mı? Çünkü şıklardan gitme bence basit artık. Deney yanıl yap, doğru değil mi? Şıklardan gitme candır. Değer verme harikadır. O zaman soru on ikide buluşmak, on ikide buluşmak muhteşemdir. Olmadı ama neyse arkadaşlar. Hadi on ikinci soruda görüşelim.